Hoş geldi, safa geldiniz.
Ya bir dur.
Safa geldiniz.
Yolu niye kapattınız abi?
Yol?
Yol?
Yolu kapatmadık. Niye kapattık?
Nasıl kapatmadınız abi? Yola.
Buradan oraya zaten yol yok.
Bu ne abi?
Küspe abi.
Küspe.
Evet.
E araba geçemiyor.
Abi yol yok zaten. Buradan aynı.
İmar planında burada yol yok mu?
Yok.
Emin misin?
Eminem. Buraya kadar.
Kesin.
Kesin.
Yaş kaç?
62.
İsim ne?
Rafet Polat.
Köyün adı ne?
Gökdere.
Abi burada projede yol var.
Nerede var?
Burada.
Var ise devlet yapar.
He?
Doğru doğru. Bu eski yol böyle.
Bak. Gördün mü? Yol var. Sen şimdi yolu kapattın.
Yol orada.
Cezan ne olacak abi?
He?
Yolu kapattın bak. Buraya çuvalları atmışsın. Küspeleri. Cezayı söyle abi.
He?
Ceza bir türkü söyleyeceksin.
He?
Eli de bırakmıyor. Eli veren kolu alamıyor. Bu bana lazım biliyor musun?
He?
Mikrofon tutuyorum bununla ben.
He, tamam.
Bir türkü patlat.
He?
Bir türkü patlat.
Patlatayım abi.
Patlat abi. Al.
Erzurum dağları da kar ile boran, açtı yüreğimde derdine verem. Bizde de bulunmaz bir kurşun kalem. Yaz bu arzu halimi de yara gönderem.
Bu apan abi.
Oy beni beni de belalım beni. Çıkam şu dağlara da kurt yesin beni.
Allah korusun abi.
Yaz bu arzu halimi de yara gönderem. Bu kadar abi.
Bir de Erzurum bir dadaş türküsü söyle ya.
Bu kadar işte.
Bilmiyor musun daha ötesi? Sen?
Bilmiyorum da.
Sende de yok. Ne yapıyoruz şimdi burada abi?
Yani abi burada küspeyi paçitliyoruz.
Burada abi küspeyi paketliyoruz.
Ne yapacaksınız? Hayvanlar yiyecek.
Çürütme hayvanlara.
Hayvanlar yiyecek.
Evet.
Çalışma şartları zor.
Zor abi zor.
Zor abi burada.
Zor.
Olsun. Ama seviyoruz köyü.
Olsun. Ha tabii tabii.
Aynen seviyorum.
Eyvallah. Paketlemeye devam o zaman abi.
Devam evet abi devam.
Hadi çalışın gençler.
Devam çalışın.
Getirin bakayım ben de yardımcı olayım. Getir. Dur, dur, dur. Abi sen yolu niye kapat?
Bura Güneydoğu. Güneydoğu, Güneydoğu.
Yolu niye kapatıyorsun?
Kapattım işte.
Var mı?
Var.
Niye?
Geçemedik.
Yol veriyoruz da.
Nasıl veriyorsun yolu? Ver abi yolu o zaman.
Daha tamam.
Ver abi. Nasıl yol vereceğim bak.
Hemen verelim. Çok güzel.
Arabayla yolu kapatmış değerli dostlar, el arabasıyla.
Tamam, hemen hemen.
Nereye gidiyorsun?
Ahıra.
Nereye? Ahıra mı?
Ahıra. Ahıra.
Oo. Bunlar senin mi ya Cemil abi?
Yok, onlar da Salim'in.
Salim'in mi?
He.
Abi bu kadar samanı ne yapacaksınız ya?
Onlar ne var? Şurada bir şey yok ya.
Allah Allah.
Orada bir şey yok.
Vay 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 vay.
Orada bir şey yok.
Nasıl bir şey yok ya?
Hakikaten bir şey yok.
Evet. Cemil abi nasılsın?
İyi, sağ ol, teşekkür ederiz.
Kaç kilo bu saman?
Bir 30 kilo gelir.
Ha?
30 kilo gelir herhalde.
30 kilo. Abi sen zaten 40 kilosun Cemil abi.
Ne yapalım da?
Kaldırabiliyor musun samanı?
Ya bir de arabayla gidiyor.
Ya onu demiyorum, sırtına atabiliyor musun hiç?
Yok.
Niye?
İhtiyarladık.
Vallahi mi? Yaş kaç oldu?
65.
65 yaşındasın. İyi köyü terk etmemişsin abi.
Ettik sayılır.
Ettik sayılır. Şimdi hava biraz açtı, çalışma zamanı mı?
Yok. Şimdi yatsam.
Şu gelen kim? Senin biradere benziyor.
O da Şakir Köksal.
Şakir abi mi geliyor? Nereye getiriyor kermeyi?
O harmana töküyor.
Harmana mı döküyor? Harman nereye?
Abi yani.
Oraya.
Evet.
O büyük hayvan dışkısı mı abi?
Evet.
Şakir abi! Dur dökme!
<laughs> Tekme yasak.
Abi bir dakika ya. Şakir abi az bir güneşi gördün hemen temizlik yapıyorsun.
Yok, her sabah her akşam.
Ne döküyorsun?
Mayıs.
Ne?
Malların ne?
Ya Allah Allah. Ne yapacağım bu? Tezek mi olacak sonra?
Buraya töküyoruz, tarlalara götürelim.
Yakacakta yapıyor musunuz?
Yok.
Yapmıyorsun.
Şimdilik yapmıyoruz.
Şu odun bol burada.
Bol şükür.
Nasıl bu Cemil abiyle aran nasıl?
İşte idare ediyoruz.
He?
Yaşıyoruz yani.
Abi emekli olduktan sonra mı geldin yoksa köyü hiç terk etmedin mi?
Hiç terk etmedi.
Hep buradasın.
He, yaş 60.
Yaş kaç? 60. Cemil abi sen de gel veya sen şuraya gel abi. Biz şuraya geçelim dur. Şöyle bir yan yana bir gelin. Değerli dostlar, bu köydeki bir özellik dikkatimi çekti. Erkeklerin çoğu renkli gözlü abi.
He.
Kaçtı mı?
Gözler diyorum renkli.
He.
Ay.
Demek babalar renkliymiş.
Öyle mi?
He.
Cisten.
He?
Cisten.
Ne?
Cisten, cisten.
O ne ya?
Irk, ırk.
Ha cinsten diyorsun. Ben de dişten diyor zannettim abi ya.
İşte bu.
Abi zor mu ya burada yaşamak?
Yok, çok iyi.
Vallahi.
He.
Yollar falan açık.
Yol da açık, her şey de açık.
Eskisi gibi değil değil mi abi?
İsterseniz gelebilirsiniz yaşamaya.
Eyvallah abi. Geleceğiz abi.
Boş yerler var yani.
Yazın inşallah geleceğiz abi.
Ya iş
İnşallah.
Bugün çekmeye geleceğiz.
kışın gel. İş kışın.
Ama abi Şakir abi ya bu kadar böyle dışkı kaç hayvan var sende ya?
Bura 2-3 evin.
Ha 2-3 evin.
He.
Buraya topluyorsunuz ondan sonra tarlalara götürüyorsunuz.
Ondan sonra tarlalara.
Neylerin altına ekiyorsunuz?
Hiç.
Patates, yonca,
Hayır.
Doğal gübre doğru mu abi?
doğal gübre.
İlaç yok bir şey yok değil mi abi?
Yok.
Hiçbir şey.
Abi size Allah kolaylık versin abi.
Teşekkür ederim.
Ablam kolay gelsin.
Seni tanırım.
Nasıl?
Ben seni tanırım.
Bir dakika bana söyle, duymadım.
Gün izliyoruz sizi de.
Beni tanır mısın?
Ay an ülke.
Allah Allah.
Ya.
İzliyor musun?
Ya ne dirəm ya?
İsim ne annem?
Zəliha, Gürbulaq.
Abi kim?
O da Mehmet Dursun.
Mehmet Dursun.
Dişlerim yok, konuşamıyorum. <laughs> Evet.
Sen. Anne ne yapıyorsun? Çobanlık yapıyorsun. Hayvanları mı suluyorsun?
Bunlara su veririk.
Aa, inekler senin mi?
Evet.
Kaç tane var?
Ne var bilmiyorum, 5-10 tane.
Seyrediyor musun bizim programı?
Günde.
Allah Allah.
Oldu mu işte haftada.
Dua ediyorum. Nereye gidiyorsun abi?
Kaçır o.
Malları bağlayacağım diyor. Anne zor mu şartlar? Bu dördü mü senin?
Yok çok evde yine ahırda var.
Bunları şimdi sulamaya getirdin.
Suladık, içeri alacak.
E enişte niye bakmıyor? Sen niye bakıyorsun?
O da gücü yetmiyor, ben burada karışır milletin mallarına ya.
Öyle mi?
Evet.
Anne köyümüzün adı ne?
Kale boynu.
Kale Boynu. Burayı hiç terk etmedin. Yaş kaç?
Ben karşı taraftan geldim.
Gelin geldin.
Gelin geldim 16 yaşında. <laughs> Bir işte 60-61 yaşında ya. Dişlerim yok ki konuşmuyor işte.
45 yıllık gelinsin.
Evet.
Olsun ya. Senin güzelliğin yeter ya. Havada bugün güzel bu köyde.
Üstümü de çok temiz. Hastayım.
Ne?
Hastayım, yıkayamıyorum üstümü de. Makine yıkır da yani. Hele git biraz da başkalarını konuştur.
Olsun ya.
Benim bir eltim var idi oralarda. Olay diye konuşurdu.
Vallahi mı?
Evet.
Eyvallah.
Eve gitmiş o.
Anne çok teşekkür ediyoruz.
Baktım ki buraya ülke yazılıyor.
Ne yazıyor şuraya bir söyle. Buraya söyle.
Ülke, ülke.
Ülke.
Evet.
İzliyor musun Ülke TV'yi?
Evet.
Ne izliyorsun Ülke TV'de?
İşte bir gezip bir yemek pişirirler, ne edirler, işte her şeyi gösterirsiniz.
Beni izliyor musun?
Tanıram seni ben ya, ne edirəm ya.
Adım ne?
Ama şimdi adını unuttum. Dur aklıma gel.
Memleketim nere?
Memleketi bilmiyorum. Ne?
H ile başlıyordu adım.
Ha, şimdi bilirdim, unuttum.
H A R U Harun mu?
Harun. Evet.
Ha tamam.
<laughs> İzlerim ben.
Annem program izliyormuş. İyi seyirler. Şimdi kendini izleyeceksin.
Hani adam başka yeri izler, kızıram ona ki dur ben izleyeceğim.
Dur buraya söyle onu. Ne diyorsun?
O başka bir haberi sevir, ben de alırım şeyi komandayı ki ben izleyeyim, vermirəm ona.
Eyvallah. Cumartesi günde kendini izleyeceksin.
Evet, çok da güzel çıkaram. Bir kimse de görürse, hani kadını gide de konuşturar.
Cumartesi <laughs> olsun. Cumartesi günde kendini izleyeceksin. O annem kim?
O da bizim benden işte bu köylü.
Annem! Selamun aleyküm.
Dur hele, git yanına git.
Zeliha annem.
Hı.
Erzurum'un Erkeği de kadını da merttir, <laughs> cömerttir, yüreklidir. Bu toprakları bayrağına, ezanına sadıktır. Doğru mu annem?
Evet, evet ama iyi bakmamışlar Erzurum.
Zeliha anne. Dur bak anne. Ne?
İyi bakamamışlar kadınlarına. Bak ne hali var.
Ne olma?
Eşi öldü geçen sene.
Öyle mi?
Hı.
Tanıyor musun?
Bizim bu adamın dayısının oğlu.
Hangi adamın?
Bu beyimin benim.
Senin?
Evet.
Senin beyinin dayısının oğlunun hanımı mı?
Evet, evet.
Hacı anne ne yapıyorsun? Zeliha annem seni tanıdı oradan. Ne yapıyorsunuz? Gel şöyle gel ya. Başın sağ olsun, enişte vefat etmiş.
Sağ olasın, sağ ol.
Ne olasın?
Kaç yaşındaydı?
Naş yaşında.
Ona niye soruyorsun?
Ben 61 yaşındayım, 3 yaş büyük.
Bilmirəm ben.
Senin enişte kaç yaşındaydı?
Benden 3 yaş büyük.
Hangi?
Ay eşim vefat etmiş ya.
Ha bilmirəm.
60, 63, 64 yaşında.
Uşaqlar da bu bilir buranın oğlu, ben bilmirəm.
Bilmiyorsun. Sen kaç yaşındasın?
60 var mıdır?
He he.
Annem de anneme soruyor, Zeliha annem. Ama bu
O bu köylü değil.
Zeliha anne diyorum uyanık maşallah. Hayvanlara falan kendi bakıyor.
He.
Oo.
Ha? Eyvallah.
Benden işte.
Sen de bu köyden ayrılmadın.
Yok, o başka köylü.
Ben başka köyden buraya gelin geldim.
Ha.
Hoşbiri ziyaretliden. Burada da öldü eşim işte.
Mekanı cennet olsun.
İki tane oğlum <laughs> ayıptır sizden demez Erzurum'dalar. Bıldır öldü gittik. 4 günlük idi. Oturdum belim kilitledi. Kireçlemem var ya.
Evet.
Gezmek, ben şimdi gezmek isterim gitmedim. Pesleri sığır işte burada duruyorum.
Bura sana iyi gelir ama.
Ha işte ona sebep.
Değil mi?
Ne kendisine iyi ki.
Bura iyi gelir değil mi? Ha?
Ma zorumuzdan işte, başka çare yok.
Senin çoluk çocuk var mı anne?
Var.
Ama sen de seviyorsun, sevmesen sen de gidersin.
Yok, gitmek istemiyorum.
Satarsın inekleri gidersin. Doğru mu?
Var çocuk. 4 tane benim kızım var.
Eyvallah.
Ya gitmedin mi?
Nereye gitmedim? Gittim orada.
Oraya içeri. Kimi gördün? Hiç yok ki kimse orada.
Yok, orada konuştum. Kimle konuştum? Kimde adı neydi? Şakir abiyle konuştum.
Ha, o iyi konuşuyor.
Şakir abiyle konuştum.
Ha, o tahsilli hem de iyi konuşuyor.
Hadi kendine iyi bak annem sen de. Buna ne diyorsunuz siz?
Dur Mehmet gelir, onu konuşturacağız.
Buna mı at ki başımıza?
Ne diyorsunuz?
At ki sinek.
Atkı mı?
Bunun adı da yazma.
He, evet.
Leçek.
Bunlar da
Evet, zaten 3 tane bağlamış annem hava soğuk diye.
Genç gelir, onunla konuşun Mehmet.
Eyvallah.
Ahora geldim bunları bağladım.
Üniversite okumuş, o iyi becerir.
Ahordan bak böyle üstümüz at.
Ha, sende de var mı inek?
İki tane aldık.
Ha.
Sattılar.
Sattık biz yok.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.